Herkese merhaba. Haydi Bil'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Himmet Hocam var. Hocam hoş geldiniz size.
Hoş bulduk.
Hocam kendinizi tanıtabilir misiniz biraz?
Ben Himmet Dağlı, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Şehit Hayati Bilgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne bu yıl tayin oldum. Burada güzel bir mekanla karşılaştık. Nezih bir ortamda kıymetli öğrencilerimizle bir takım kültürel faaliyetler yürütmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Okulumuzu nasıl buldunuz hocam?
Okulumuz her yönüyle güzel. Devletimiz güzel bir imkan sağlamış öğrencilerimize. Tabii mekanlarımızı dolu dolu değerlendirmek ve bu güzel nezih ortamı kıymetlendirmek, ortama katma değer sağlamak için zamanımızı en iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle kültürel faaliyetlerde görev alan ve buna çok hevesli olan öğrencilerimizi görmek bizi de öğretmenler olarak ayrıca keyiflendiriyor. Sizlere de burada teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hocam Haydi Bil'in siz çekiyorsunuz. Çekimlerde hep varsınız. Bugün ilk defa yarışacaksınız.
Evet, yani buna kendi kazdığım kuyuya kendim düştüm diyebilirim. Haydi Bil yarışmasına yarışmacı olarak katılacağım aklıma gelirdi ama bunun gerçekleşişi <laughs> pek aklıma <laughs> gelmezdi. Ne diyelim yani, umarım sorular kolay olur. Soruları geri planda hep biz hazırlıyorduk. Fakat bu sefer farklı bir şekilde sorulara muhatap olacağız. İyi olan kazansın diyorum. İnşallah iyi olurum. Büyük ödülü alırım.
İnşallah hocam.
Bana da ödül var değil mi? üç ya da dört soru.
Var hocam.
Hepsini doğru bilirsek. O yüzden on saniye süremi sonuna kadar kullanmak istiyorum. Şayet başarırsam üç hediyenizden bir tanesine talibim ben de. Neydi bu hediyelerimiz?
İnşallah.
bir.
E, telefon tutacağı vardı.
Telefon tutacağı. iki.
Mangala vardı.
Mangala seti. üç. Satranç seti.
Satranç.
Tamam. Bir tanesini gözüme kestirdim.
<laughs> O zaman hocam başlıyorum.
Hadi başla bakalım.
İlk sorumuz tarih sorusu. Normalde yarışmanın formatında üç soru var ama biz bugün size özel dört soru hazırladık.
Evet, torpilli.
<laughs> Hangisi Mimar Sinan'ın eserlerinden biridir? Selimiye Camii, Sultanahmet Camii mi?
Evet. Selimiye Camii diyorum doğru cevap.
Evet.
Mimar Sinan Üstadımızın ustalık eserim dediği Edirne'de bütün ihtişamıyla halka ve kendisini ziyarete gelenlere o güzelliğini veriyor.
Sultanahmet Camii İstanbul'da Ayasofya bitişiğinde birinci Ahmet dönemiydi galiba yapımı. O da muazzam bir eser. Hala Anadolu insanına ve turistlere yetiyor da artıyorlar güzellikleriyle. Kendilerini yapan ustalarımıza buradan rahmetler diliyoruz inşallah. Mekanları cennet olsun.
Amin. Selimiye Camii'yi hiç ziyaret etme şansınız oldu.
Selimiye Camii'ne geçen yıl ikinci dönem gitmiştik öğretmen arkadaşlarımızla, ziyaret etmiştik. Sonra bir yurt dışı gezisinde yine sabah namazını kılmak nasip oldu. İki kere gitmişliğim var.
Çok güzel. Umarım bir gün biz de gidebiliriz.
İnşallah hep beraber bir fırsatımız olursa değerlendiririz. İstanbul payitahtı ve ötesini görmek lazım.
Evet hocam. Tarihe sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
O zaman ikinci soruyla devam edelim.
Buyurun.
Rönesans ressamlarının kullandığı tekniğin adıdır. Semptri mi, tempera mı?
<laughs> Evet. Yani bu soru çok acımasız oldu diyelim herhalde. Rönesans ressamlarının kullandığı tekniğin adı.
Evet hocam.
Şıklar neydi?
Semptri mi, tempera mı?
Tempera diyorum.
Doğru hocam.
Evet.
Biz grafik alanı öğrencisiyiz. O yüzden böyle bir soru yöneltmek istedik size.
Evet, yani direkt evet şu değil de yani eleme usulüyle seçtim bu şıkkı. Çok emin miydim? Değildim ama en azından hangisi olamaz noktasından hareketle bunu seçtim. <laughs> Doğru olduğuna da <laughs> sevindim.
Harikasınız hocam.
Evet.
Hocam on beş tatile iki gün kaldı. Öğrencilerinize ne söylemek istiyorsunuz? Tatili nasıl değerlendirsinler?
on beş tatil için bir edebiyat öğretmeninin tavsiyesi doğal olarak kitap olacaktır. Fakat şunu söylemek lazım. Bir, niçin okuyorum, niçin okumalıyım ve iki, ne okumalıyım? Bence bu iki müşkül sorunun cevabını arasak, ondan sonra kitap okuma hayatımızı yeniden idame etsek daha güzel olacak kanaatindeyim. Yani kitap olsun da ne olursa olsun, işte çocuk okuyor ya durumundan çıkmak lazım. Gönül ve zihin dünyamızı değerlerimiz üzerinden yeniden inşa etmek lazım, kurgulamak lazım. Dolayısıyla ben öncelikle bu yaşta gençlerimizin niçin kitap okumak durumunda olduklarını ve akabinde ne okumalar lazım geldiğini bir taramasını yapmalarını çok arzu ederim. Yani bilinçli bir eylemde bulunmak, neyi, niçin yapıyor olduğunu bilmek en azından büyük, uzunca bir yanlışın önüne geçmiş olmaktır. O yüzden önce bu iki müşkül sorunun cevabını kendi gönül dünyalarında, ruh alemlerinde bir yanıtlamalarını çok arzu ediyorum. Niçin okumalıyız ve ne okumalıyız?
Anladım.
Evet.
Çok güzel. Umarım herkes dikkate alır bunu. Hocam üçüncü soruya geçiyorum.
Evet.
İtalya'nın aktif üç büyük yanardağından biridir. En yakın rakibi Vezüv'ün üç katı büyüklüğündedir. iki bin on üç yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası listesine alınmıştır. Bu yanardağın adı nedir? Etna Yanardağı mı? Stromboli Yanardağı mı? Yanardağ.
Evet. <clears throat> Yine bana hasret, yine bana... <laughs> Evet, kamera arkasındaki öğrencilerimiz <laughs> duygularıma tercüman oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Yani Etna Yanardağı'nın vaziyetini biliyorum. Bu soruya ne kadar cevap olur? Bunu da <laughs> burada açıkça söylemek isterim ama umarım düşündüğümün tam tersi çıkmaz. Cevap ben Etna Yanardağı diyorum.
Doğru bildiniz hocam.
Evet.
Aslında soruları hazırlarken yani bileceğinizi tahmin ediyordum.
Yani ben bu soruyu ilk duyar duymaz, yani şıklardan önce sorunun madde köklerini okurken insan tereddüt ediyor ama tabii Etna Yanardağı'nın işte Japonya'daki Fuji Yanardağı gibi bir meşhur volkanik dağ olduğunu her yerde görüyoruz, duyuyoruz. O yüzden seçenekleri görünce insan daha da rahatlıyor işin açığı.
Seçenek olması daha kolay.
Evet, hatırlamamıza vesile oluyor.
Hocam nasıl bir dönemdi? Yani biraz değerlendirme yaparsanız nasıl geçti?
Evet, yani burada Şehit Hayati Bilgin Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde sosyal faaliyetlere meyilli olan öğrencilerimiz olunca süreç içerisinde dört duvar arasında ders müfredatının dışında bir hayatın akıp gittiğini görmek, bu akıp gidecek olan hayata bir mecra bulabilmek güzel. Zamanın su gibi akıp gitmesi tabirini burada bizzat yaşıyorsunuz. Bundan dolayı okul öğrencilerimize ve okul idarecilerimize çok teşekkür ediyorum ben. Hep birlikte bir tarafa bakılması lazım gelen tarafa bakabilmiş olmak, bakabiliyor olmak işimizi, mesleğimizi daha da keyifli hale getiriyor. Bundan dolayı burada bulunmaktan çok mutluyum ve zamanın çok hızlı geçtiğini düşünüyorum. Bundan dolayı on beş tatilde ikinci dönem ve daha sonraki dönemlerde neler yapılabilirin hızlı bir altyapısını oluşturmak lazım geliyor. Malum zaman çok hızlı akıp gidiyor ve bu akıp giden zaman içerisinde kaybolmamak, kendi rengimizi, kendi öz kütlemizi, ağırlığımızı bulunduğumuz ortama yansıtabilmek çok önemli. Umarım ikinci dönem havaların ısınmasıyla birlikte daha nitelikli zamanlar geçireceğiz ümidindeyim.
Ben de hocam. Gerçekten günler burada çok renkli geçiyor. Hiç boş durmuyoruz.
Evet.
Bilmiyorum, öğretmenlerimiz, müdürümüz, müdür yardımcımız bizi çok destekliyorsunuz her zaman. O yüzden çok mutluyum.
Teşekkür ederim. Bunu duymuş olmak bizi ayrıca mutlu ediyor.
Ben de teşekkür ederim. Hocam son soruya geçiyorum.
Evet.
Pi sayısına adını veren pi harfi adını Yunanca'da hangi anlama gelen kelimenin baş harfinden alır? Çevre mi, açı mı?
Çevre tabii, yani çemberin çevresi, çepçepe böyle bir rap müziği hatırlıyorum. Bizim çocuğa öğretmişti öğretmeni. Şıklar bir çevre, bir de çap, ha, ha, açı.
Açı.
Açı yani şey, üçgenlerde dik açı mevzusundan hareketle <laughs> yine eleme metodunu kullanarak çemberin çevresinden çevre diyorum ben.
Doğru hocam.
Yani açı işi biraz daha değil mi?
Tebrik ederim.
Üçgenler kısmına taşıyor.
Evet.
Bildin mi dört soruyu da?
Evet hocam.
Oo, evet.
Tebrik ederim.
Ben tebrik ediyorum. Böyle şaşırtmaçlı sorular <laughs> hazırladığınız için. Evet, ödül alacak mıyım ben de?
Tabii ki.
Oo, evet. Mangala seti.
Buyurun hocam.
Evet, hep arzu ettiğimiz fakat bir türlü çocuklarımıza alamadığımız bir set, mangala seti. Peki ben sana şöyle bir soru sorayım. Mangalanın Türk medeniyetinde, Türk örf adetlerinde, spor yaşamında yerini öğrenebildiniz mi? Bizim milli bir zeka oyunumuz olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır hocam.
Evet. Satrancın yanında Uzak Doğu'dan alınmış bir spor olan, beyin jimnastiğine vesile olan satrancın yanında mangala Orta Asya'da özellikle Türk kültürü içerisinde savaş taktiklerinin ve tekniklerinin pratiğinin yapıldığı akıl dolu bir oyun. Bundan dolayı bizim çocukluğumuzda pek bilmediğimiz fakat yeni zamanlarda tekrar gündeme gelmiş bir oyun çeşidi. Her yaştan insanın keyifle oynayabileceği bir oyun. Doğu Anadolu'da ve Güneydoğu Anadolu'da yaş almış olan pek çok büyüklerimizin aslında toprak eşelemek suretiyle bu oyunu devam ettire geldiklerini biliyoruz ama ticari koşullarda bu piyasada bu şekilde ürünlerin yapılıp satılıyor olması da gençlerimize, çocuklarımıza böyle bir oyunun sunulmuş olması da ayrıca bir değer, bir kıymet. Herkese mangala dolu günler diliyorum.
Evet. Hocam sorular nasıldı sizce? Biraz üzerine gider.
Ee, sorular çalıştığım yerlerden gelmedi. Gözlemlediğimiz bir hayattan sorular karşımıza geldi ve cevaplamak da çok da zor olmadı ama esasında bu yarışmaya katılacak olan kıymetli öğrencilerimize şunu söylemek istiyorum ben. Hayatın bir bütün olduğunu, biz bu hayatın bir kısmını kitaplardan, bir kısmını yaşantılar edinmek suretiyle, bir kısmını da nasihatler, öğütler dinlemek suretiyle edindiğimizi görüyoruz. Bunun farkındayız. Hayatı bir bütün olarak değerlendirmek gerekirse, nitelikli, kaliteli olan ve bizi yetiştirecek olan bir kitap, bir nasihat, bir gezi, bir eylem içerisinde bulunmak ve bu şekilde kendimizi yetiştirmek en kıymetlisi. İnşallah daha güzel günlerde daha nitelikli çalışmalarla öğrencilerimizin karşısında olmayı istiyoruz.
İnşallah hocam. E, hocam aynı zamanda yazarsınız. Kitaplarınız var. En son kitabınız neydi?
En son kitabım <clears throat> Hayatın İçinde, Yaşamın Kıyısında adlı bir roman çalışması. Kısmen otobiyografik bir çalışma, anlatı tekniğiyle oluşturulmuş bir eser. İnsanın yazın dünyasında olayları kurgulaması, bir olay örgüsü çıkarması ve buradan bir roman türüne onu et, ete kemiğe büründürmesi hadisesi vardır ama son dönemlerde anlatı geleneği üzerinden e, hikayeler yazmak, romanlar yazmak edebiyat dünyamızda sıklıkla görünür oldu. Ben de kendimi o manada bir tartıya koymak istedim ve şükürler olsun ortaya koyduk, piyasaya çıktı. Bol okurlu günler diliyoruz herkese.
Umarım hocam.
Evet.
Katıldığınız için teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Bana da böyle bir fırsatı verdiğiniz için hiç sormayacaksınız <laughs> diye düşündüm. Hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkürler hocam. Bugün bence çok güzel bir bölüm oldu. Sizinle yarışmak, konuşmak, bu değerli bilgileri almak ve evet herkesin bunu alması bence çok güzeldi.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeni bir bölümle karşınızda olmak dileğiyle.